Selam millet, ben Şefik ve bu da Everspace ikinin prototip versiyonu. Daha önce ilk oyuna video çekmiştim, canlı yayında oynadım hatırlamıyorum. Roguelike tarzı bir uzay gemisiyle aksiyon oyunuydu. Ee, bir macera oyunuydu. Sürekli böyle portallardan geçerek sonraki bölümlere ulaşmaya çalışıyorduk. Gelişmeye çalışıyorduk. Yeni düşmanlarla savaşıyorduk. Bu daha farklı bir oyun. Kickstarter'dan bağış topladılar. Tabii ki hedefe ulaştılar. Çünkü bayağı bekleyen ve isteyen bir kitle var oyunu. Açık dünya temalı bir oyun. Ve e, kapsamı çok daha büyük. Hemen şuradan yeni bir oyuna başlayayım ve size göstereyim oyunda neler var. Bu prototipte neler var en azından. Ya oyunun tamamı yok tabii ki burada. Böyle temel birkaç şey var. Bunları göstereceğim size. Birincisi, oyuna girerken bir e, ana üssümüz var. Keto sisteminde bir e, ana üste gemi seçiyoruz. Kendimize gördüğünüz gibi birkaç tane gemi var. Orta sınıf gemiler bunlar. E, Sentinel, Interceptor ve Assault Fighter. E, bunların farklı silahları ve farklı araçları var. Sağda görüyorsunuz zaten işte Pulse Laser'ından Autocannon'ına ya da işte E M P jeneratöründen Cloak'una, o muhtemelen görünmez yapıyordur onu diye düşünüyorum. Üstünde yazıyor mu? Yazmıyor. Burada gemimizi seçiyoruz. Onun dışında bir envanter sistemi var oyunda. Burada depomuz var. Envanterimizde birçok şey var. İşte enerji çekirdeğinden tutun da kalkana kadar, işte dış kaplamamız vesaire gibi, işte iticiler. Ee, onun dışında silah kaynaklarımız var. Ne kadar e, mühimmat olduğu da yazıyor işlerinde. Ve tabii ki tüketilebilen şeyler. Mesela bu e, beş saniyeliğine dört yüz hasar e, hit point tamir ediyormuş. Enerji enjektörü, bu da e, enerji çekirdeğinin kapasitesini yüzde otuz e, yerine getiriyormuş. Harcadığımızı tüketiyoruz muhtemelen. Hasar booster var. E, bu da verdiğimiz hasarı yirmi saniyeliğini yüzde kırk, yüzde kırk arttırıyormuş. Ayrıca, e, ayrıca farklı slotlar da var. Bunları da kullanabiliyoruz. Bir management kısmı var. Orası kapalı oyunda. Görevler de kapalı prototipte. Yalnız şöyle bir olay var. Ee, gördüğünüz gibi biz bu sistemdeyiz. Burada bir üssümüz var ama çok fazla gezilecek şey var. Ee, sistem var. Bunları gezebiliyoruz. Bu oyunun toplamda komple e, haritasını bilmiyorum ama yakında duyurulan ve bu videoyu izlediğinizde değil ama galiba altı Haziran'da tanıtılacak bir özellik daha var. O da gezegenleri de keşfedebilecekmişiz. Yani gezegenlerin üstünde gezebileceğiz. Öyle enteresan bir durum da var. Ben şimdi oyunun genel mekaniklerini, en azından gemi mekaniklerini göstermek için şöyle bir yola çıkayım. Hadi bakalım. Kendimizi uzay boşluğuna bıraktık. Kontroller ilk oyunun aynı. Ee, ben klavye mouse oynuyorum. Gamepad'le de oynanır tabi de. Ee, işte klasik sağa sola W A S D ile ileri geri sağ sol yapıyoruz. Q E ile dönüyoruz. Gördüğünüz gibi. Space ile yükselip kontrolle eğiliyoruz. Eğiliyoruz dedim. Hayır, aşağı doğru iniyoruz. Şöyle bir etrafımıza bakalım neler varmış. Şimdi hemen burada bir düşmanlar var. Önce şu birle bir sıkalım bunlara. Ee, şu an silahlarımı da pek bilmiyorum ama daha önce ilk oyunu oynarken silahların tanıtımında şey vardı. Bir tanesi mesela e, Shield'a yönelikti. Bir tanesi de e, direkt hasar veriyordu. Bu göstergeler muhtemelen sağdaki ve soldaki göstergelerdir. Bunları öğrenmek biraz zaman alacak. Şimdi Şurada düşmanlar varmış. Ha, o ilk oyunda da vardı. Böyle belli yerlerde normal gemiler dışında yapılar da vardı. Bu arada ben seni alacağım da birazcık şu Assault Fighter'ı alsam fena olmazdı aslında. O bayağı bir hasar alıyorum. Ben biraz uzaklaşayım. Biraz uzaklaşayım. Bir yandan da shield'ımı nerede gösteriyor onu acaba sağdaki en dıştaki shield olabilir mi diye bir düşünüyorum. Ee, evet shield oymuş. Shield'a hasar almışız. Orayı bir toparladık. Şimdi görünmez olup öyle bir yanaşayım. Ee, bunlar bana bir şey yapmıyor. Ben demin nereyle savaşıyordum acaba? Şöyle ilerleyeyim. Görünmezliğin süresini onu da bilmiyorum. Ha, şimdi kendine geldi. Evet, sol altta yazıyormuş. Görünmez olduğum için tabii saldırmadılar. Güzel. Şuraları bir temizleyelim. Kaynak vesaire ne bulunuyor? Onlara da bakmak istiyorum da önce şu düşman gemileri bir alalım. Hatta biraz uzaklaşayım o sabit tehditlerden. Güzel. Bunu da aldık. Bundan Boost Thruster çıktı. Hemen bunu alalım. Bu şekilde e, açık dünyadaki sistemlerde gezerken tabii ki düşmanları temizlemek e, ve onlardan... Allah, bu nasıl bir gemi ya? Bir de roket attım ama. Bu arada etraftaki... Dur şunu bir alayım da. Kaynakları P'ye, F'ye bastığımızda alıyoruz. F'ye basılı tutarsak muhtemelen çevredeki her şeyi alıyoruz. Bu da loot'u kolaylaştırmak için yapılmış olabilir. Burada ne oldu ya? Ben bir şey yapmadım. Etraf biraz karıştı. Şimdi biraz daha loot var. Şunlara da bakalım. Şurada da bir container mı var? Shipwreck. Bir gemi kalıntısı. Hemen biraz yaklaşalım. Arayalım. İçinden neler çıkacak? Tabii ki bunlardan da kaynak çıkıyor. Sentetik et çıktı. Ee, kumaş kıyafet falan çıktı. Bunları herhalde satıyoruz. Oyunda bir ticaret olayı da olması lazım. Tabii ki kredi de var. Onları da alalım. Şurada ne varmış? Antik hasar glifi. Ee, bununla hasar veriyor olabilir miyiz? Hasar olduğu için isminde öyle bir fikir oluştu kafamda. Bir dakika. Bir saniye. Onu ben şimdi bir alayım madem. Madem saldırdılar alayım. Nerede o? Aldım. Nerede düşman? Şurada hemen bir saldırayım. Evet, sesi de biraz değişti ve bayağı sağlam vurmaya başladı. Demek ki bu da bu işe yarıyor. Ee, şurada bir şey daha var sanki. Çarpmadan gidelim. Oyunun gemi kontrolleri çok rahat bu arada. Ee, ilk oyunun da çok rahattı. Yalnız bunun bir süresi var herhalde. Ben bunu kaybedeceğim birazdan. Ee, kaybetmeden şuraya da saldırsam. O glif üstündeyken Bitti mi? Yok, bitmedi. Oh. Şuradan da saldırı aldık. Onu indirdik. Bu arada ben bunu ateş ediyorum ama ha, bu bomba fırlatıyormuş. Güzel. Bunu da aldık. Hop. Bir dakika, şu roketleri de temizlemem lazım. Burada birden fazla savunma sistemi varmış. Level atladım. Level atlama olayı da varmış. Bakalım e, hit point'imiz, damage'imiz, kritik şansımız vesaire. Bunlar da arttı. Şunu aldım. Aa, bir dakika, oradan gemi çıkıyor. Bir dakika, orada bir üs var sanırım. Nereden çıkıyor? Orayı tamamen yok edemiyor muyum bilmiyorum ama şu gemi kalıntısından da bir şeyler var mı bakalım. Burada da kredi var. Beam laser var. Bunu kullanabiliyor muyuz acaba? Bilmiyorum ama ben buradan bir uzaklaşacağım. Bir de sistem de değiştirmek istiyorum. Hani farklılıkları görün diye. Şunu da alalım. Şurada bir böcek ikonu gibi bir şey var. Bu neymiş? Shadow Creature. Allah Allah. Find another. Aa, bir dakika, bir tane daha gösteriyor. Hızlanayım ben. Bunları bir araya mı getireceğim acaba? Çok az kaldı. Ee, ben galiba birini yanlışlıkla bıraktım. Ee, şunu bir alıp bir daha deneyeceğim. Bir anlamı var mı ikisini bir araya getirmenin? Bir de getirebiliyor muyuz tabii, onu da bir. Hop. Aa, yine kaçırdım. Neyse, onunla sonra uğraşırım. Bu arada gemide şöyle bir e, cruise drive olayı var. Böyle hızlanabiliyoruz. Bundan tabii ki çıkabiliyoruz. Bir de jump drive olayı var. Ee, tabii bir yer seçmem gerekebilir onun için benim. Bir haritaya bakalım. Ee, arkamız dönük. Acaba nereye gitmem gerekiyor? Şu an bir görev olmadığı için kendi kendime takılıyorum. Ha, belki bu e, şeye geçtikten sonra. Ha. Bu e, nereye geldim ben ya? Bilinmeyen bir yere geldim. Ha yok, seçiyorum şu anda. Tamam, şu hızdayken demek ki kendimize bir yer seçiyoruz. Orada bir trading station var. Burada near sign, e, near sun, güneşe yakın bir mining galiba. Parlağın üstünde okunmuyor. Home base'in burası. Şurada da e, haydutların olduğu bir yer var. Yalnız bir şey diyeceğim. Burası bayağı gezegene yakın. Oraya mı gitsem, şuraya mı gitsem? Trading Station'a gidelim bakalım neler varmış. Hem onu aslında şu mining'e de bak bakasım var. Şuraya gideyim.
Şu an otomatik gidiyor. Bu ekranı geçebilirim. Gördüğünüz gibi bir ee, lights e, açılımını unuttum. Elite Dangerous'ta oynadım ama orada da terimleri öğrenip sonra unutmuşum. Bu kısım otomatik. Otopilotu alıyorsunuz. Kendi gidiyor ama isterseniz bu ekranda geçebilirsiniz. Hatta şöyle R'ye basayım ve vakit kaybetmeden hedefe gideyim. Bu prototipte başka neler var görmek istiyorum çünkü. Şeyden çıkalım. Mining Station burada. Yalnız etraf bayağı boşmuş. Dedim. Scientist. Ne yapıyor onlar orada? Bunlar e, bilim adamları burada bir görev için e, bulunuyorlarmış ve yardım istiyorlar. Çok kısa bir bildirim olacak ama yardım istiyoruz dedi. Ben size nasıl yardım edebilirim ki? İşte aradığımız kişi sensin. Bunlar... Aa bir dakika, bu bir gemi mi? Adam Roslin de biz miyiz? Onu da merak ediyorum şu anda. Bir türü, fantastik bir türü araştırmak için buradayız. Ama bizim e, güneş panellerimiz kapandı. Onları bizim için yeniden ayarlayabilir misin? Ve bize bunun için para verecek. Bütçeleri varmış. Peki. Nasıl yardım edeceğim? Bir de şurada sanki ödemesini yapacaksanız tabii ki varım. Güzel. Takıma hoş geldin. Sana onların yerlerini, panellerin location'larını yani yerlerini e, işaretledik diyor. Bakın böyle bir e, mini görev çıktı. Açık dünyada. Hemen gidelim. E, umarım bu şeydedir bu arada bunlar. Bu sistemde. Aa bir dakika. Çok ben uzak sandım ama as ha, uzakmış, tamam. O zaman şöyle bir bunların yanındayken çıkamıyoruz. Şuradan bir çıkayım da. Orada da düşmanlar var ama panel aslında çok uzak değil ya. Öyle cruise'a geçmeme gerek yok. Şunlar dost sanırım. Aynen bu e, maden gemisi mi diyeyim artık, ne diyeyim. Panel burada. Sola, sola. Bayağı bunlar kopmuş gitmiş sanki ya. Ben bunu alacağım mı acaba? Ha, çevirmem yetiyor. Tamam. Güneş çok iyi değil mi? Bilmiyorum. Ben sizin işinizi göreyim de ne kadar para gelecek onu merak ediyorum. Şu an beş yüz doksan bir kredim var. İlk oyunda bu tip... Allah çarpıyordum. İlk oyunda bu tip yan görevler yoktu tabii. Bu tip e, açık dünya değildi zaten. Hedefimiz olabildiğince ileri gitmekti. İlk veri paketini almaya başladık. Bunlardan üç tane yok muydu ya? Heh, biri de şurada. O biri geldi. Bir dakika.
Bunlar bana... Aa, ben size yardım edeyim, durun. Yardım ettim. Yardım ettim. G M B Fighter. Ben size yardım ettim. Umarım bunun karşılığını alırım. Bu adam burada bir takım maden, e, adam dediğim de koca gemi, bir maden faaliyeti yürütecek herhalde. Ben şu son paneli de halledeyim de şu bilim adamlarına yardım etmiş olalım. Sonra şu e, mining'in oraya gitmem bir şey kazandırır mı bilmiyorum. Trading Center olan yere de gelmedim. Oradan da bir kazancım yok. Burada bir gemiye bir şey olmuş sanırım. Şunu bir çevirelim. Sonra şunları alayım. Dikkatli ol dedi. Niye? Ee, şimdi ödeme zamanı dedik ama burada bir şeyler patlıyor. Şimdi fark ettik ki bu güneşte bir numara yokmuş dedi. E, ha benim shield gitmiş. Farklı bir sistem bulmak için, daha iyisini bulmak için yoldayız. Benim param ne olacak peki? Param vermediler hakikaten. Aa, bayağı adamlar işlerine yaramadığı için benim parayı vermediler, basıp gidiyorlar. Yardım ettiğin için teşekkürler. Görüşürüz. Vay pislikler. Ben böyle bir şey görmedim ya. Her yerde ihanet var. İnsan olduğu her yerde ihanet var, görüyorsunuz. Yaz. seksen kredi verdiler sadece. Daha büyük bir e, meblağ beklerken. İyi, ben buradan en azından üç yüz yedi kredi buldum. Bir daha bunlara güvenmeyeceğiz. Bunu da öğrendik. Bunlar dediğim yani böyle bilim adamıymış, bir şeymiş. Adam yerine koyup bak ne oldu. Şurada yalnız e, Homing Missile Launcher var. Demek ki böyle eklentileri de uzaydan bulabiliyoruz. İlk oyunda da sanki böyle ekipman falan buluyorduk. Orada da trade vardı ama ekipman bulmak bulma kısmından emin değilim. Neyse, biraz daha ilerleyeyim. Onu da oradan alabilirim. Burada bir yarış pisti varmış. Nerede? O da şaşırdı ama. Bir de şurada düşmanlar var. Onlara da bakmadan şöyle bir envantere bakayım. Benim aldığım ee, yirmi beş kinetik hasar, on altı enerji hasarı veriyor. E bu da aynı aslında. Yani bunu alıp böyle takabiliyor. Aa, takabiliyormuşuz. Evet, güzel. Demek ki kaynakları, daha doğrusu bulduğumuz şeyleri böyle kullanabiliyoruz. Burada e, on beş kinetik elli enerji veriyor. otuz beş kinetik otuz beş enerji. İkisi arasındaki farkı da göre-, görebiliyoruz. Mesela onun e, menzilini vesaire, kullandığı enerjiyi de görebiliyoruz. Denilebilir aslında. Bir deneyelim. Böyle havada yapabilmemiz güzel bunları. Bir yere uğramamız gerekmiyor. Ee, bir de şöyle çok erken gizledim kendimi ya.
Şuna bir dalayım bakayım. Birini aldık. Bu sanki biraz daha sağlam. Elde avuçta ne varsa atıyorum adama ama. Tam o e, gidiş yoluna sıkmaya çalışıyorum. Aslında sekiz yüz metre çok da şey değil ya. Neredeyse indireceğim. Sanırım orada bir renk daha var. Biraz zor seçiyorum o rengi ama o da onun shield'ını gösteriyor. Bir vuruyorum ya. Neyse ki indirdim. O alıp fırlattığım şey ne benim? Ben bir şey bulmuşum. Bir dakika şunu bir bırakayım bakayım. Allah Allah, ne olduğu da yazmıyor. Neyse alalım bakalım. Götürdü, götürebildiğimiz yere kadar götürürüz. Orada bir loot daha. Sanırım bir bombaydı o. Tutup atmam ve onu beklemem gerekiyordu herhalde ama ee, öyle bir şey de kullanmadım onu. Niyeyse şimdi şuraya bakalım. Bunlarda benim işimi görecek bir şey var mı? Bir yanlarına gidelim. Bunlar ama sadece onu koruyan fighter'lar. Ben bununla bir iş yapabiliyor muyum acaba diye bir baktım ama yok. Bunlara saldırmak da istemem. Şurada bir şey var. Freighter'da benim bir işim olur mu? Şöyle bir çıkalım bakalım üstüne. Bir panel manel bir şey. Yok. Maalesef. Yalnız şurada bir mining station var. En azından oraya gidip bir bakabilirim. Bu arada fena param olmadı. bin iki yüz seksen iki kredim oldu. Ee, dediğim gibi bu, bu bir prototip. Ee, yeni duyurulan özellikler ve daha oyundaki birçok şey yok. Genelde böyle belli bir bölgeyi gezebiliyoruz muhtemelen ve dur çok hızlı geldim. Her şeyi göremiyoruz ama şu oynadığım kısımda şunu söyleyebilirim. İlk oyundaki gibi bunun da kontrolleri baya rahat. Çok rahat oynuyorsunuz yani. Şuraya yerleşebilir miyim acaba ben? Aa evet, inebiliyorum. Güzel. İndiğimizde ne yapabiliyoruz? Ee, silahları doldurabiliyoruz. Ee, tamamını doldurmak yüz üçe mal oluyor. Verelim parayı. Bir de repair olayımız var. Tamir edelim. Ee, dış kaplamayı bayağı yalnız hasar almış. Ama ucuz. Güzel. Dükkan da var. Evet. İlk oyunda da vardı. Böyle şeyler satın alabiliyoruz. Hem modüller alabiliyoruz, hem tüketilebilir şeyler alabiliyoruz, hem de silahlar alabiliyoruz muhtemelen. Ee, aynı zamanda satabiliyoruz. Bunları muhtemelen e, satarsam bakayım nasıl satıyormuşuz F ile.
Ee, acaba bunlardan bir craft olayı var mı? Management Shop. Craft olayı olmayabilir. Bunu şurada kullanabiliyor muyuz? Bir modül olarak. Yok. O zaman ben bunları satayım direkt. Bunun tanesi yetmişten beş tane varmış. üç yüz elli. Hemen bunu satalım. Scrap metal zaten ne işimize yarayacak? Onu da satalım. Kıyafet, kumaş, ıvır zıvır, sentetik et, onu da sat. Iron plate. Herhalde bu da işimize yaramaz. Silahlarımız var. Şunu satayım. Ee, bu dursun, bunu kullanırım. Bir de thruster var ama. Ee, bakayım. Şununla bunun arasındaki farka bakmaya çalışıyorum. yüzde üç yüz boost hızlanma veriyor. Bu dört yüz veriyor. Daha iyi aslında. Şarj süresi de daha hızlı. Ama boost hızı daha yavaş. Süresi de daha yavaş. Ee, ben yine de bunu bakayım. Yeni bir şey almış olalım. Bunu da satayım. Güzel. E, bu da elimde kaldı böyle. Buradan neler alabiliyoruz? Sensör alabiliyoruz ki benim sensörle baktığınızda mesafesi daha fazla aslında bunun. Bunu değiştirebilirim. Yani bu Crystal Shard ve Iron vesaire bunları almak bir şey kazandırıyor mu bilmiyorum ama oo, bu silah bayağı iyiymiş ya. Mesafesi daha düşük ama D P S'i çok iyi. Ee, çünkü bunun otuz beşe otuz beş iken bunun yüz sekize kırk beş zaten artı olarak da yazıyor da. Bir dakika, bunda daha fazla detay var. Çok fazla et-, etkisi var bunun. Ben bunu alayım. Şöyle. Ee, onu da kargoya yollamış. Bir dakika, bunu taktım değil mi? Evet. Bunu o zaman satalım. Güzel. O zaman buradan da çıkalım. Evet. Alışverişimi yaptım. Sağ altta da kullanabileceğim özellikler yazıyor ki hiçbirini kullanmadım ama bayağı iyi ya. Bir de foto modu vardı. Sanırım o Action Freeze bu olsa gerek. Evet. Ee, bu şekilde enfes ekran görüntüleri alabiliyorduk ilk oyunda da. Bunda da var. Oyundaki tüm aksiyonu durdurup gördüğünüz gibi e, güzel sahneler yakalayabiliyorsunuz. O halde ben bu prototipi şimdi böyle bir tadında bırakayım. Biraz daha çözeyim. Belki biraz daha e, içeriği zengin gelirse bir video daha çekerim ya da en azından Twitter'da bir şeyler paylaşırım oyunla ilgili ama oyun yıl sonuna doğru erken erişime çıkacak. Daha bayağı zamanı var. Çünkü e, ilk oyunla kıyasladığınızda bambaşka bir proje. Yani e, savaş gemi mekanikleri benzer olsa da açık dünyası olan ve dediğim gibi gezegenlere de inebileceğimiz, gezegenlere girebileceğimiz, en azından atmosferine girebileceğimiz bir oyun. Oralarda da savaş olacağı söyleniyor. Bunlar da altı Haziran'da gösterilecek. Ama ben şimdilik bu prototipten e, bunlarla, bu gösterdiklerimle veda edeyim size. Ve uzaydaki yolculuğuma sakin sakin devam edeyim. Başka bir oyun videosunda görüşürüz.